Ya kesinlikle oydu. Her yerde tanırım onu. Ay Niko acaba bir şey bulabilecek mi?
Bulur. Bulur Niko, sen merak etme.
Bak geliyor.
Ha Niko.
Sakin, sakin. Her şey bende. Ali Yılmaz yolsuzluklara karışmış. İhalelere fesat karıştırmış.
Ya o hep böyle ortalık karıştırsın.
<clears throat> Şimdi biz bu vatandaşı nerede bulacağız kardeş?
Adres bende.
Tamam o zaman hadi ver hemen gidelim.
Ha, hemen gidelim ha.
Ha tabii tabii. Hemen gidek ya. Ama önceden bir haber verek de adam bir hazırlık yapsın. Hazırlıksız yakalayıp da mahcup ediyor. Kısır neye hazırlasın laf.
Ee, öyle elini kolunu sallayarak gidemez. Ama bir yolu var.
Ah, tamam. Anında geliyor bak.
Bu adam tekin biri olmadığı için sürekli etrafındaki personeli değiştiriyormuş. Ve bugün bir mülakat var. Mülakatları bizzat kendisi yapıyor. Yani önlemler çok sıkı.
Ha. Da benim kafama takılan başka bir şey var ya ee, Nikio. Bu kadar bilgiyi nereden alıyorsun kardeş? Yani yanlış anlamazsan şey soracağım. Acaba sen casus falan mısın lan?
<laughs> Tabii ki casus değilim. Alt tarafı bir muhtarım ben. Bilgi çağındayız Şevkat. Bilgiye ulaşırsan güce de ulaşırsın.
Ha işte onu diyorum ben de. Bu bilginin kaynağı nereye yani?
Sen ortalığı karıştırmadan bir kahve içelim.
Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Ben gidiyorum o mülakata. Bir şekilde o çocuk bakıcısı işini alıyorum. Sonra çocuğu e, bir fırsat bulup kaçırıyorum. Sana getiriyorum. E zaten çocuğu senden kaçırmış adam yani bir şey diyemez bence. Ayrıca bütün medya peşinde yani hiçbir şey yapamaz.
Allah Allah. Ha yine bir aksiyon hali. Yine Esin Hanım planı kurdu, operasyona. Ninja mısın kızım sen? Allah Allah. Tek başına ben seni göndermem oralara. Riskli o işler.
Şevo. Şimdi kardeşim bana biz geliriz, sıkıntı yok.
Ha, öyle.
Geliriz.
Tabii canım ya.
Hayır abisi olmaz öyle. Çok...
Ya bir durun. Tamam zaten tek başıma gitmeyeceğim. Seninle beraber gideceğiz. Sen de şoför olacaksın.
Şoför.
Hı?
Gerçekten işe yarar mı?
Yarar. Yarar yarar merak etme.
Peki ben ne yapacağım?
Hiçbir şey. Tabii ki. Ortalıkta görünme. Git evde otur. Seni görürlerse bütün plan yanar.
Doğru. Tamam o zaman harekete geçelim. Ben çantamı alıp geliyorum. Niko sen de şu adresi bize bir yazsana ya.
Tamam.
Burası işte tamam.
Çok da şey yapma. Ee, affedersiniz. Ya e, siz e, iş başvurusu için mi şey yaptıydık?
Evet de hayrola ne oldu ki?
E, hayır, hayır. Yani henüz bir şey olmadı da olacak. Yani çok e, acil bir durum söz konusu da sizin bir yardımınız lazım.
Nasıl bir yardım?
Ama biz geç kaldık. E, anlıyorum hanımefendi ama o kadar önemli bir konu ki izin verirseniz bir anlatalım önce. Bakın şimdi Çok ihtiyacımız var. Olur değil mi?
Ha?
Tabii öyle bir şeyse tabii ki.
Eyvallah.
Peki yani.
Tamam.
Ver.
Teşekkür ederiz.
Nasıl yapar? Şunu kolay gelsin.
Daha önce bakıcılık yaptınız mı? Bir tecrübeniz var mı?
Var. Hatta epeyce bir tecrübem var. Hatta <laughs> daha önce kapımın önüne bırakılmış bir bebeğe bile bakmışlığım var. Yani çocuk bakmak benim için bir yaşam biçimi gibi. Yani kendimi ifade ediş şeklim gibi, bir hobi gibi.
Peki senin şoförlüğün nasıl? İleri düzey eğitim aldın mı? İlk yardım biliyor musun?
İleri geri her türlü eğitimi aldım ben. Ee, Yani her günde kendimi biraz daha geliştirmek için çabalıyorum yani.
Peki her türlü taşıtı kullanabilir misin? Yani bazen gerekebiliyor da.
Hiç şüpheniz olmasın, ben her şeyi kullanırım evvelallah.
Peki o zaman yeni işiniz hayırlı olsun. İşe aldım sizi.
Teşekkürler.
Dila Hanım yardımcı olsun size. Yardımcı ol arkadaşlara.
Kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler.
Ben çocuğun eşyalarını hazırladım. Bir fırsat bulup çocuğu dışarı çıkaracağım. Ama sen de arabanın başında ol. Yani hemen gidelim, tamam mı ben çıktığım gibi?
Tamam ama dikkatli ol, tamam mı?
Ee, tamam ben sana çay getiririm tabii ki.
Ne, ne çay, ne saçmalıyorum mesai saati başında. Tamam, pardon.
Ne oluyor burada? Bu? Buranın hali ne?
Ee, bu e, serbest eğitim modeli beyefendi.
Serbest eğitim modeli. Sen daha önce çocuk baktığına emin misin? Bana pek öyle gelmedi.
Ya tabii ki baktım ama bu Finlandiya modeli. Ee, benim tecrübem daha çok oralarda olduğu için size e, normal gelmiyor olabilir. Ama gerçekten çok sağlıklı bir sistem. Mesela bakın. Canım hadi gel şunu atalım böyle. Hop at bakalım sen de. At bakalım. At onu.
Atmadı ama. Bir dahaki geldiğimde atacak onu.
Ee, tamam ben at, atmasını sağlayacağım o zaman.
Sen yapamayacaksın bu işi.
Yok yok ben şey yapacağım onu. At bakalım hadi gel.
Ne yaptınız, gönderdiniz mi adamları? Tamam ben hallederim. Ulan bir işte kendiniz halledin be. Tamam kapat telefonu. Kapat, özür dileme. Ne yapıyorsun sen burada?
Soğuk, oturuyorum.
Onu demiyorum. Bu araba niye çalışır vaziyette?
Ee, arabanın e, akü biraz boşalır gibi olmuş da biraz hani şarj etsin diye ben çalışır vaziyette şey yaptım.
Ya yepyeni arabanın aküsü mü bitermiş? Sen bu arabadan anladığına emin misin? Bana bak öyle gelmedi de.
Şimdi benim arabadan anladığım bu beygir dediğimiz hadise normalde motorun içinde olan bir şey. Ama bu şimdi yeni modellerde beygirler genelde arka koltukta oturuyor ya, ben o yüzden biraz karıştırdım herhalde.
Ne diyorsun sen ya?
Ya yok, yok yani hani aküyle alakalı hani akü, e, akümüle, akümüle.
Ya neyse tamam kapat. Arabayı da kapat. Ben zaten bir yere gitmeyeceğim, buradayım.
Tamam.
Kapat.
Tabii hemen kapatayım o zaman.
Kapat.
Hemen kapatayım.
Bak hala çalışıyor, kapat.
Evet.
Aç kapıyı.
Hayrola nereye?
D vitamini alacağız.
Söyleyin hizmetçi. Gitsin alsın gelsin. Çıkmanıza gerek yok.
Bu öyle bir şey değil yalnız beyefendi.
Ne oluyor burada?
E vitamini alacaklarmış.
E değil, D vitamini. Beyefendi çocukların gelişimi için bu çok önemli. Mutlaka D vitamini almaları gerekiyor. Yani ben de dışarı hava almaya çıkarmaya çalışıyorum ama adamınız bundan haberdar değil ne yazık ki.
Tamam çıksın o zaman.
Şevkat! Şevkat! Aç hadi. Gel.
Ali Yılmaz burada değil. Ali Yılmaz bu küçücük çocuğu annesinden ayıran bir vicdansız. İçeride gidin bulun. Burada değil.
Oğlum engelle. Ali Bey! Allah kahretmesin! Ali Bey!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.